Minecraft'ta şehir yapıyoruz. Bölüm 2 arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Minecraft'ta şehir yapacağız. Birinci bölüm bir McDonald's inşa ettik. Şimdi ise arkadaşlar bir tane ev yapacağız. Arkadaşlar çok uzun sürmez diye düşünüyorum. İki blokta böyle yapıyoruz arkadaşlar hemen. Ya Habi ve la aleyke ya Rasul. Burası tamam. Şimdi arkadaşlar buraya bir ev yapacağız. Ev sığabilecek kadar bir boşluk daha bırakacağım. Hatta bırakmışım. En son bu yolu ve bu McDonald's yapmıştık. Şimdi de bu yolu ve buraya bir ev yapacağız arkadaşlar. Bu videolar bir 60 bölüm falan sürebilir. Sizin için emeğimi veriyorum, harcıyorum. Sizi o kadar seviyorum yani. Neyse şimdi arkadaşlar bu tuğlayı alalım. Bir de şunu alalım. Hemen şuraya başlayacağız. Ya Habi ve la aleyke ya Rasul. Çok güzel bir şey yapmayı düşünüyorum şu an. Şunu böyle 4 blok yapacağım. Bu 2 blok. Şöyle yapacağım. Böyle başladık. Başladı Brawl Stars. Mega kutu açtık. Altın yolla Leon Spike Sandy Crow. Bak şimdi arkadaşlar şöyle. Böyle oldu arkadaşlar şimdi yine. Şimdi şuraya bir iki tane derken ilk bunu böyle yapalım. Meh. Oldu arkadaşlar. Bir de şöyle. Şimdi buraya böyle bir kol yapalım.
Şimdi arkadaşlar şöyle iki blok uzatacağım derken bir blok uzattım. Böyle olacak. Arkadaşlar sonra şu alttan böyle böyle oluyor şu an. Ya aleyke ya Muhammed Resulallah. Muhammedin el kesule Muhammed aleyke. Şimdi burası böyle belediye başkanının evi gibi olsun mu? Püf. Yabancı bir ülke. Tamamdır. Şimdi bunu geri alalım. Ya abi aleyke. Şu yolu şöyle biraz da uzatmamız lazım. Ay, yanlış bloktan koydum. Şimdi arkadaşlar şunu alalım. Bu yolu çok az daha yükseltelim. Uzatalım yani. 2. Burada bir delik açalım. 1, 2. Burada bir delik. 1, 2. Böyle oluyor arkadaşlar. Burası da tamam arkadaşlar. Şimdi evin orta kısmını şöyle şuradan ya Rabbi ya Resul. Arkadaşlar böyle oluyor.
Şimdi arkadaşlar bunu 2 yapalım. Bunu da 2 yapalım. 1 2 3 4 5 6 6 tane buraya. Buradan 3 böyle. Arkadaşlar şu an böyle oluyor. Şu an çok net göremiyorsunuz biliyorum. Şimdi şöyle dolandıracağız. Şimdi bu da bitti neredeyse.
Şimdi arkadaşlar ev şu an böyle görünüyor. Tüm blokları bırakalım. Şimdi kapı alıp nasıl giriliyor? Girilmiyor. Tamam, şimdi nasıl girilecek derken ya niye kırıldı? Buraya alalım şimdi. Burada da aklıma bir fikir geldi. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Ev tamamlandı arkadaşlar. Bugün bir tane de böyle bir ev yaptık. Ben bir de havuz ekleyeceğim bunu şimdi. Sonra videoyu kapatacağım. Şuraya başlayalım.
Şimdi arkadaşlar çimeni burada. Bunu koyalım. Bitti arkadaşlar evim, görüşürüz.